Değerli dostlar, sevgili kadınlar, değerli yoldaşlarım. Bu mücadele hepimizin boynunun borcudur. Kimse kimseye teşekküre mecbur değildir. Çünkü kadın özgürlük mücadelesinin, kadın özgürleşmesinin belki de hem komutan hem de nefer olma adıdır Sakine Cansız. Ve onların mücadelesi, Sakine'nin, Fidan'ın ve Leyla'nın mücadelesi Sosyalist Kadınlar Birliği olarak bizim de mücadelemizdir. Anamızın sesi binlerce anamızın sesi gibidir bugün. Faşist Türk sömürgeciliği, faşist saray rejimi Kürdistan'da, Türkiye'de, Avrupa'nın değişik ülkelerinde gerçekleştirdikleri kirli işbirlikleriyle, MİT aracılığıyla gerçekleştirdikleri tüm katliamlarda birçok anamızın yüreğini dağladı, birçok anamızı ağlattı böyle. Ama bu ağlayışın içerisinde bir öfke, bir isyan da var, bunu biliyoruz. Bu öfke ve isyan biz kadınların öfkesidir. Biz kadınların özgürleşme isyanıdır. Bundan kaynaklı olarak dün 2013'te bugün nasıl buradaysak her daim bu katliamın yıl dönümünde burada olmayı sürdüreceğiz biz kadınlar. Çünkü sıkılan her bir kurşun kuşaktan kuşağa hem önder hem nefer olmayı bilen kadın komutanlaradır, değerli devrimci kadınlarımızadır. Bu sıkılan kurşunu biz hem öz savunma bilinciyle hem de bu mücadelenin büyütücüleri olarak her daim büyük bir öfkeyle karşılayacağız ve kadın özgürleşmesinin nasıl büyütüldüğünü faşizme, erkek egemenliğine her mücadele günümüzde göstereceğiz. Sakine'nin, Fidan'ın ve Leyla'nın anısı önünde saygıyla eğiliyoruz. Jin Jiyan Azadi, Anazadi, Anazadi.